Arkadaşlar, bugün size bir tane kanaldan bahsedeceğim. Zeki Furkan. Ee, böyle yapılara şey yapıyor. Hmm. Bakın mesela benim en beğendiğim şey şu.
Acilen böyle gizli sığınak yapmayı bırakmalısın.
Göstereyim size.
Onun yerine göstereceğim kimsenin nerede olduğunu anlamayacağı bu gizli sığınağı kullan.
Siz de girip bakabilirsiniz. Göstereyim size böyle. Bakın böyle videolar sunarak bize ha, böyle daha çok modelleşmiş böyle mobilyalar falan gösteriyor. Bakın şimdi bak. Gizli yer gösterecek bize. Nasıl yapılacak. Bak ben böyle yapmıyorum mesela, siz yapabilirsiniz böyle. Yani arkadaşlar bu kanalı tavsiye ederim. Ee, bana da abone olun. Zeki Furkan'a da abone olun. Dur hatta tümünü açayım. Evet arkadaşlar, bay bay. Görüşürüz.